Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalp yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Umarım sizler de dizinin ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda bulursunuz. Ayşe yine hemen hamile olsun diyorsanız videomuzu beğenin kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ferit babası intihar etmediğini düşünürken babasının kimin öldürdüğünü bulmaya başlayacaktır. Betül Yaman'dan daha neden intikamını alacaktır? Hande'ye zarar verecektir. %51 zarar verebilir. Belki Elif dedesi gibi vicdan olmadığı için vicdan azabı çeker. Daha fazla dayanamayacak her şeyi anlatır. Yaman Hande işbirliği yaparak Adnan'ı öldürürler. Yaman artık her şeyi onun elinde olduğu için sancak sahidelerin girip Şahin ve Mirza'ya plan çıkarıp artık Mirza'ya güvenmeyecektir ve artık Mirza'dan gizli plan sürdürecektir. Ayşe dedesinin gerçek yüzünü öğrenecek ve final hesap soracaktır derken. Evet arkadaşlar bir analizimizin sonuna geldik. Başka bir analiz videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.